Bu on bir altı. Evet. on beş güne kadar toparlasın. Öyle mi? Ne kadar artı getirdiğini göreyim. Formayı vereyim. Beni ikna edemezsen oturursun ve de otuz, otuz dakika oynasın.
Burada şehirde desteğe ihtiyacımız var. Şehrin desteğine. Onu da başarmak biraz da sizlere bağlı olacak. İnşallah bu hafta başlıyor lig. Ee, iyi başlarız inşallah. Bu biraz da işimizi kolaylaştırır. Şimdi Yıldırım Bey e, hem spor adamı diyelim, hem iş adamı diyelim, hem siyasetçi diyelim.
Eyvallah.
Yani e, ama özellikle sporun hep içinde olan bir arkadaşımız.
Am evet. Sağ ol.
Sağ olsun e, şimdi Yıldırım Bey gibi arkadaşlar zaten destekliyorlar, yanımızda oluyorlar. Ama tabii bu desteği genişletmemiz lazım. Daha çok insan bizden birlikte olmasını sağlamamız lazım. İnşallah iyi başlarız. Bizlerin de işini kolaylaştırmış olursunuz. Yıldırım Bey sağ olsun sezon başı ilk maçtan önce bir ziyaret edip başarı dilemek istedi.
Evet.
Kendisine teşekkür ediyoruz. Buyurun.
Ne demek, ne demek. Arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum. İskenderun adına, İskenderun'a yakışan bir e, sezonla birlikte başlayacaksınız inşallah. Ben Yıldırım Alpay, Hatay Amatör Spor Kulüpler Birliği Başkanıyım. Sporun içerisinde bir kişiyim. İskenderun, Körfez İskenderun Spor'un hak ettiği yere gelmesi için biz elimizden geleni yapacağız. İlk maçınızda inşallah biz de yanınızda olacağız. İskenderun camiası da sizinle birlikte olacak. Bu takımın tekrar çıkması için bizler bize düşen görevi yerine getireceğiz.
Evet.
Sağ olun.
Ben de e, takımım ve ekibim adına burada bizi onurlandırdığınız için çok teşekkür ederiz. Çok mutlu olduk. En azından yanımıza destekçi olarak sizi görmek ve basındaki medya arkadaşlarımızın yanında olması, bu desteği vermesi takımımıza bir güç verdi.
Razı olsun. Allah razı olsun.
Biz de inşallah İskenderun'a yakışır bir şekilde futbol oynayıp en iyi yerde ligi bitirmek istiyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Oyuncularım da kendine yakışanı yapacaktır. Desteğinizden dolayı teşekkür ederiz.
Ben Hatay ve özellikle İskenderun için diyorum, e, siyasilerimizin sporu seviyor olması lazım.
Evet.
Sporun içerisinden gelen insanların e, bir yerlerde olması lazım ki spora, futbola, e, futbolculara sahip çıksın.
Katkı sağlayabilsin.
E, ne kadar çok sporla uğraşırsak, ne kadar futbol e, ki dünyada e, kabul gören bir spor futboldur. Bunu hepimiz biliyoruz. Futbolun olduğu yerde şiddet olmaz, anarşi olmaz. E, futbolun olduğu yerde güzellik olur inşallah. Biz bize düşeni yapacağız. İnşallah siyasilerimiz de kendilerine düşeni yapacaklardır. E, sporu seven e, siyasilerin de bir yerlere gelmesini isteyeceğiz inşallah hep beraber.